Kandıra'da yaklaşık otuz yıldır lezzet ve kalitesiyle adından söz ettiren Mavi Köşe ikinci şubesini Kandıra İzmit yolu üzerinde açarak size bir adım daha yaklaştı.
İhtiyaç geldi, hoş geldi. Arkadaşlar merhaba, ücretsiz K P S S katılmak ister misiniz? Ücretsiz Helal olsun. Bedava yaptık. Siz de gelin, siz de gelin. Deneme sınavı, koş koş koş. Gel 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 gel. Gel.
Tiyatro sevmiyorum çünkü.
Ne, nasıl? Ne, nasıl? Gerçekten bence bu iş olabilir.
A B S söyleme, vur o! Patron çıldırdı. Ödüllü deneme yapıyor.
Aynen.
Gel gel sen de gel buraya. Beni göremezlikten geldin.
Tanımadım.
Tamam.